When attuned to the Force, you are. Block anything you can.
Merhaba arkadaşlar, Yat Kalk Oyna'nın yeni bir videosunda benimle beraber Legendary Yoda kutu açılış videosunu yapacağız.
Burada.
Benim Star Wars çok önemli biliyorsun.
Kesinlikle herkesin bir sevdiği karakter vardır diye düşünüyorum.
Evet, benim birçok karakter var ama Master Yoda zaten Jedi'ların en güçlüsü olduğu için e, onun için tabii kalbimde özel bir yeri var.
Benim de öyle gerçek. En güçlü Jedi değil mi? En güçlü. Evet. Evet.
Obi-Wan Kenobi ile beraber.
Evet, tabii ki evet.
E, şimdi isterseniz e, kutu içeriğini yavaşça gösterelim size. E, Yoda'mız interaktif bir Yoda, üç yüz altmış derece dönüşler yapıp ışın kılıcıyla bize e, Jedi olmanın yolunu gösterecek.
Öğretecek.
Ve kutuda yazdığına göre yüz on beş tane, biliyorsunuz Yoda'nın zaten kendine özgü bir konuşma tarzı var.
Evet, zaten meşhurdur, evet.
Evet, onu hep birlikte göreceğiz. Şu şekilde kutusuna bir bakalım isterseniz. Bayağı da büyük. Küçük bir karakter de değil.
İşte on altı inç diyor.
Evet.
İşte evet.
Benim ben bunu hemen açayım izninle.
Sen başla. Ne demek?
Bu da bizim için bir ilk tabii. Ben de meraklanıyorum.
E, pillerimizi ayarlayacağız tabii.
Evet. Bayağı da bir pil gereksinimi var.
Evet.
Kutumuzun ilk içeriği ne oluyor bu? Sopası, asası.
Asası işte, evet.
Şurada microchip var sanırım. Bu microchip'i eline koyduğunuzda ışın kılıcıyla beraber ikisinde de var. Aa, ne olduğunu oradan algılıyor. Yani elinde asası mı var yoksa tabii yoksa elinde ışın kılıcı mı, ona göre algılayacak.
Ha, konu, konuşmaları mı? E, evet.
Ben onu şimdi yakından da göstereceğim size. Evet arkadaşlar, sonunda Yoda'mızı açabildik ama daha birkaç şey daha var. Onları ayırmamız gerekecek.
Evet.
Şöyle yapalım.
Sağlam bağlamışlar bu arada arkadaşlar.
Evet.
E, sıkı dursun diye.
Şöyle büyük bir kutu kaldı elimizde. Arkadaşlar uzun bir uğraştan sonra şu parçayı kollarından çıkarmayı başarabildik. Biz dört pil almışız. Master Yoda'mız altı pil gerektiriyormuş.
bir nokta beş volt altı pil gerek.
Büyüklerden. Neydi bu? C L R on dört bir buçuk volt. Neyse, pilini taktık.
Ee, evet. Aldık, geldik ve taktık.
Abo, bir şeyler oluyor buna.
Aa, çalıştı. Sus.
Dur Yoda.
Yoda abi meşgul etme Yoda. Bir dakika bir dur Yoda. Yoda.
Yoda'mız böyle bir kullanma kılavuzuyla geliyor. Burada nasıl çalıştığını söylüyor. Buradan bakalım hemen.
Peki. Yoda rahat ol.
Arkadaşlar dediğim gibi hem asası hem de ışın kılıcına göre elindeki işte, işte hangisini kullanıyorsa onunla ilgili şeyler yapabiliyor. Şu an biz asasından başladık. Şimdi birkaç soru soracağım. Mesela ilk soruda e, biz diyeceğim eğitim görmek için hazırız. Bakalım ne diyecek? I am ready to train Master Yoda.
Train. Yeah. Train yourself to let go of everything.
Yoda ağır ol.
Your hand.
Adanalıyız biz.
Reach out and push.
<laughs> Ya bu ne abi?
Arkadaşlar bu arada çok gerçekçi ve kauçuk mu denir? Kauçuk tarzı bir tabii.
Ya böyle garip bir plastik var, evet.
Reach out and push.
Aa, force yaptı.
Bize de öğret, öyle göstermekle olmuyor.
Master Yoda, teach me to use the force.
Force'u kullanmayı öğretiyor şu anda.
Te- teach me to use the force.
Use the Force if you can.
Gücü kullan diyor.
Ready to learn, are you? Hmm? Extend your hand, you must, and push with the Force.
Çok güzel oldu.
Teach me to use the force.
Extend your hand, you must, and push with the Force.
Push. Çok güzel be.
Çok güzel öğrendik.
Vallahi televizyonu ittim buradan zaten.
Artık artık force yaparız.
Force, her gün force yapacağız.
Allah.
Geri gitme Yoda.
Master Yoda, I want to be a Jedi. Jedi olmak istiyorum dedi.
Çok düşündü Arda, demek ki biraz zor.
Dur, o beni hissetmeye çalışıyor.
Save the galaxy.
Galaksiyi kurtardı.
Yoda, senin bastonu kıracağım, az kaldı.
I want to be a Jedi. I want to be a Jedi.
Olamazsın.
Very good. But you are not a Jedi yet.
Masayı çizme Yoda. <laughs> Yoda ödettiririm sana Yoda. <laughs> Bütün para senin pillere gitti Yoda.
Do you sense the dark side? Kötü tarafı hissettin mi diye sordum. Oğlum.
Side, I say.
Ha, hissetmiş. Oo, Force kullandı kanka.
Yapma be.
Ha.
Aslanım benim.
Mis- Mister diyorum ya hep.
<laughs> Master.
Master Yoda.
Master.
Can I ask you a question?
Yes, my Padawan. A question you may ask.
Bana Padawan dedi. Jedi'ın artık öğrenci Jedi mi oluyor Padawan?
Saygı duydum.
Eyvallah.
Yes, my Padawan. A question you may ask.
Master Yoda, do you have a lightsaber? Do you have a lightsaber?
Hello? Are you there? Yoda, do you have a lightsaber?
Do you, do you need a new battery?
No, no, he doesn't.
Can I ask you a question?
Ask a question, you should. Answer I will. Yes or no.
Sorabilirsin, cevap vereceğim diyor. Türkçe biliyor musun dayı?
Ha.
Kıyafetleri güzelmiş ama.
Sen gel, çok güzel tabii canım, ketenden.
Değil mi?
Vallahi.
Evet.
Master Yoda, can I use your smoking? Smoking dedim lan.
Yeah.
Aa!
Çok iyisin ya. Paylaşmak güzeldir.
Tamam, şimdi isterseniz ışın kılıcına geçelim.
Hadi bakalım. Ha, farklı şeyler yapıyor yani dediğimiz gibi.
Tabii canım.
Evet.
Master Yoda, teşekkür ediyoruz. Bize bize güzel şeyler öğretiyorsun burada.
Bastonla bayağı iyisin. Bayağı iyisin.
Bir de şu masayı çizmeyeydin.
Masayı var ya de, de, deldin yani Yoda.
The way of the lightsaber.
Allah.
Master Yoda. I am ready to train Master Yoda.
Good. Do what I do, and learn you will. The Force.
Ben ne yaparsam aynısını yap diyor. Oy! Allah! Allah! Tamam abi. Allah abi oğlum bir pataklıyor bu. Allah'ım.
Yoda!
Yoda. Oo baba Adanalı. Dur vallahi pataklarım.
Teach me to use the force.
The Force.
Hmm. <laughs> Hmm.
Reckless you are. Control you must learn.
Allah gene başladı oğlum.
<laughs> Oğlum bu bizi dövecek lan.
Kafaya kafaya vuruyor ya.
Master Yoda. Master Yoda.
Yeah.
I want to be a Jedi. Jedi olmak istiyorum dedim.
A Jedi.
Ha.
Ready you are for an advanced lightsaber technique.
Hmm. Ooh.
Şapla, şapla yapıştırırım sana bak küçük. Lan küçük. <laughs> Vallahi kel kafalı şapla yersin. Wow!
Lose not my lightsaber.
Bu ne oğlum?
Yoda, Padawan ben miyim sen misin anlamadım. Kontrolsüz güç, güç değildir kanka.
Abi sen git Darth Vader'ı böyle tokatla. Bize ne saldırıyorsun?
I want to be a Jedi.
No. Ah, thank you.
Arkadaşlar evet, üç tane modla geliyor. Bir Force mod. Force modda iki tanesinde bu elinizden aldığımızda aktivite oluyor. Başka Warrior mod, yani savaşçı modu. Savaşçı modunda da lightsaber'ın eline veriyoruz. En son bir de Wisdom mod, yani e,
Ee, bilge, bilge modu.
bilgelik modu.
Evet.
Bilgelik modu. Onda da bastonunu veriyoruz eline. üç moda göre değişik şeyler yapıyor. Burada dediğine göre tam yüz on beş değişik e, konuşma yapıyor. Tabii biz henüz onların hepsini yaptırtamadık ama
Yani yüz on beş tane e, kelime veya cümle söylediğinizde anlayıp size cevap veriyor işte.
cevap veriyor. Ayrıca e, Master Yoda karakterimiz ortalama kırk santimetre, yani öyle küçük bir karakter de değil kendisi.
on altı inç, evet, kırk, kırk, kırktan biraz daha hatta yukarı.
kırk, kırk ile kırk bir santimetre arası, ben ortalama kırk diyorum.
kırk santim diyelim.
Dediğimiz gibi altı tane pille çalışıyor, üç tane modu var. Ee, yani gördüğünüz üzere gay- gayet gerçekçi.
<laughs> Gülüyor da.
Master Yoda, I want to be a Jedi.
A Jedi, yes. The Force is with you, but you are not a Jedi yet.
He, güç senle diyor ama henüz Jedi değilsin. Am I a Jedi or Padawan?
A Jedi, yes.
Oo, Jedi olmuşuz.
Jedi'miş.
Az önce olmadın diyordu.
Benim hiç haberim yok. Senin Jedi olduğunu Arda.
Arkadaşlar bir bölümün daha sonuna geldik. Sizler için elimizden geldiğince Master Yoda efsanevi modeli, yani Legendary modelini göstermeye çalıştık. Nasıl, benim beğendin mi?
Ben çok eğlendim abi. Yani <laughs> şey güzeldi ya. Yani gayet güzel yapmışlar ki zaten e, çok belirli anladığı cümleleri söyledik. Yani zannediyorum yüz on beş tane daha e, kelimeden anlıyor.
Tabii tabii daha, daha birçok kelime konuşabiliyor. Daha biraz, biraz daha çözmemiz lazım.
Çok da hani evet.
Artık daha üzerinde çalışacağız.
Evet ama güzeldi.
S-, tabii Star Wars serisine de başlıyoruz yavaş yavaş. Artık yakın zamanda Star Wars'la ilgili daha çok. Tamam Yoda.
Ya da sen bir sus.
Sen bir uyu sen.
Kusura bakma, sağ ol, teşekkür ettik. Yakın bir zamanda Star Wars serisine daha değişik ürünlerle devam edeceğiz. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle bizim için değişik, eğlenceli bir kutu açılışı ve e, inceleme oldu.
<laughs> Aynen. Evet, aynen abi.
E daha tabii yapabildiği birçok mod var. Daha hepsini de tam aslında burada kullanamadık. Ben'in de dediği gibi daha yüz on beş tane kelime söyleyebiliyor.
Tabii. Neler var kim bilir.
Ama neyse, şimdilik e, güzeldi, eğlendik. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen bunu bize belirtin. Dediğimiz gibi yakın bir zamanda daha birçok ürünle ve özellikle Marvel serisine de daha derin bir dalışa geçeceğiz.
Kesinlikle.
Şimdilik kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın diyoruz.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Ready you are for an advanced lightsaber technique.